Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü, uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta kayan bir yıldız gibi akarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Birinci Paylaşım Savaşı'ndan yeni kayrılan Osmanlı, otuz Ağustos bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'na imza atar. Anlaşmaya göre Türk ordusu terhis edilecek, müttefikler kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkması durumunda herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek, tüm telsiz, telgraf ve kablo istasyonları müttefiklerce denetim altına alınacak, Hicaz'da, Asir'de, Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta bütün garnizonlar müttefik komutanlıklarına teslim olacak, Türk ordusu silah ve cephanesinin kullanımı konusunda verilecek emirleri yerine getirecekti.
Yöneticiler, Atatürk'ün deyimiyle zevk ve saltanatına düşkün şahsiyetler ihanet içindedir. Korkaktır, haindir. Öyle bir padişah ki kalem sesinden ayak sesine kadar her türlü gürültüden korkuyordu. Gazeteden, reçeteden, kendi karyolasından, kendi hafiyesinden, öperken çocuğundan, çocuk yaparken karısından korkuyordu. Korkacak kimse bulamazsa aynada kendisinden korkuyordu. Ancak korku öyle bir şeydir ki gelir kapına dayanır. Ben korktuğunum der. Öyle de olur. İngiliz'in zırhlısı Dolmabahçe önlerine demir atar. Zırhlıların namluları saraya dönüktür. Ve padişah İstanbul'un anahtarını İngiliz generalinin eline verir. Ama Anadolu anahtarını kendi elinde tutar. Millet derin uykusundan uyanmış, çektiği ıstırap kadar büyümüştür. Ancak onlar da korkaktır, cahildir, çocuktur. Bir baş lazımdır onlara, bir baş, bir öncü, bir teşkilat.
bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Anadolu'ya geçiyor. Ama e, Anadolu'ya geçinceye kadar İstanbul'daki bir dönemi var ki çok ilginç bir dönem. Çünkü orada padişahla olan, çünkü padişahın biliyorsunuz yaveri hmm. ve ittiha, ant, İttihatçı karşıtı olduğu bilindiği için Atatürk o fırsatı kullanıp Harbiye Nezaretini eline almak, kendine göre planlamak istiyor. Böyle bir oyunun içinde. Fakat İstanbul'un yapısı öyle bir karmaşık ki padişah da ona güvenmiyor zaten. Hani askerlere güvenmiyor zaten. Dolayısıyla hiçbir şey yürümüyor. Ve bu bunalımın içinden bir tesadüf olarak, onu da kabul etmek lazım. Bir işte Samsun'a çıkıyor bir görevle. Fakat Anadolu'daki durum büsbütün kötü. Yani İstanbul birbirini yemekle meşgul ama Anadolu'da da böyle dirençler var. Fakat her biri kopuk kopuk. Hepsi ayrı yerlerde. Halbuki birlik bir şeye, Atatürk başından beri bir toplu şeye taraftar, başka türlü olmayacağını da biliyor. Yani çok kolay tahmin edebiliyor adamcağız. Bunları düzenlemek peşinde. İşte Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve bayağı büyük bir şeyle askerlikten istifa ederek, yani büyük bir risk bu. Yani onu da kabul etmek lazım. Öyle kolay bir hareketler değil. Farkına vardığı şey, Toplumun bilinçlendirilmesi lazım. Yani toplum durumun farkında değil. Müthiş bir bilinçsizlik var. Herkes kendi başına olduğu yerde bir şeyler direnç gösteriyor. Bunu karşılamak için nitekim Sivas'ta İrade-i Milliye gazetesini çıkartıyorlar. Şimdi dikkat ediniz, ismine dikkat ediniz. İrade-i Milliye. Padişahın egemen olduğu, saltanatın egemen olduğu bir işte, e, yönetim anlayışının içine milli iradeyi sokuyor. Bu çok önemli bir şey.
Kurtarılacak bir saltanat, kurtarılacak bir İstanbul kalmış mıdır? Herkes kurtuluştan bahsetmektedir. Nedir kurtuluş? Manda mıdır? Padişahın sarayına sığınmak mıdır? Yoksa daha iyi bir kabine kurmak, orada birkaç dayanak yaratmak mıdır? Yahut medeniyete yelken açmak mıdır? Ve karnıyla düşünenler, gözüyle öğrenenler, kalbiyle kızanlar ağır ellerini toprağa basıp doğrulmaya başladılar.
Bildiğiniz gibi Mustafa Kemal daha Selanik'te doğduğu tarihten itibaren Osmanlı'nın çöküşünü ve etkenlerini, çöküşe neden olanları çok iyi incelemiş bir kişi idi. İlkokul, ortaokul ve diğer eğitim çağlarında çevresine de bu konuda kurtuluşla ilgili neler yapılması gerektiğini sürekli belirten kişiydi. Bunları şuradan çok net olarak değerlendirebiliyoruz. Mustafa Kemal'in üçüncü Ordu müfettişi olarak gidişi bir rastlantı değil. Daha önceden ekibiyle birlikte hazırlanmış, bazı kararları İstanbul'da vermiş, arkadaşlarıyla bu ilişkileri kurmuş ve Anadolu İhtilali dediğimiz olayı başlatmadan önce, bir başka deyişle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basmadan çok öncesi hareketin her türlü planlamasını yapmıştı. Özellikle otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde savaş kaybedilip tümüyle savaşı sürdüren yetkililer yurt dışına kaçınca, işte Talat Paşa ve arkadaşları, Osmanlı Devleti'nin zaten yöneticilerinden beklenilecek bir hareket yoktu. Osmanlı Devleti yöneticileri yıllardan beri süren kapitalist dünyanın, emperyalist dünyanın etkisi altında bir anlamda sömürgeleşmeye doğru giderken, Buna karşı tepkiyi veren e, ulusalcı güçler vardı. Her ilde kendine özgü direniş güçleri oluşuyordu. Onları birleştirdi. Bu kolay da olmadı. Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde buna bağlı bir takım tartışmalar ya, tabii ki yaşadı. Ama Sivas Kongresi'nin sonunda nokta konuldu. İşte bir heyet oluştu. O heyette bütün bu direniş, direniş güçleri o heyetin yönetimi altına girdi ve ondan sonra ulusal uyanış, ulusal e, güçlenme ortaya çıktı.
Peki Anadolu'ya geçen direniş güçlerini birleştiren, uyuyan Anadolu'yu uyandıran ve hep bizi kurtardığını söylediğimiz Atatürk kim? Geride kalan yıllar boyunca ilkokuldan başlayarak Atatürk'ü okuduk. Resimlerini duvarlarımızın en güzel yerlerine astık. Yıl dönümlerinde onu andık. Peki Atatürk'ü ne kadar anladık? Ne kadar tanıdık? Ya da ne kadar tanıttılar? O iyi bir asker, devlet adamı, güzel bir insan, büyük kurtarıcı. Peki Atatürk'ü Atatürk yapan neydi?
Ben bin dokuz yüz kırk dokuzda Paris'te bulunduğum sırada Komünist Gençlik Teşkilatı'ndan bir arkadaşımız vardı. O bir gün konuşma sırasında bana şöyle bir laf etti. Sizin bir lideriniz var, Kemal. Siyasi fikirleri aslında tam neydi? İdeolojisi tam neydi? Ben cevap veremedim. Yani biz bilmiyorduk. Mustafa Kemal dediğin zaman bizim bildiğimiz şey yurtta su, canda su.
Geldi bizi kurtardı.
Neydi? Müthiş utandım. Ve derhal oradan buradaki arkadaşlara yazdım. Ve hemen Nutku ve o zaman Söylev ve Demeçler'in galiba ilk iki cildi çıkmıştı veya bir cildi çıkmıştı. Onları bana gönderin dedim. Onlar geldi ve o gün bugündür bu işle uğraşıyorum, üstünde çalışıyorum. Mustafa Kemal Paşa'nın fikirlerinin net olarak, hatta onu biraz da sentezini yapmak istercesine ilk çalışma okuduğum benim şeydir. Enver Ziya Bey'in Atatürk'ün Düşünceleri diye bir kitabı çıkmıştı. Odur. İlk asıl orada şaşırdım. Çünkü orada sentetik bir çalışma yapmış çok Enver Ziya Bey. Bir şey söylemiyor, çok yorum yapmıyor. Fakat öyle bir tertiple öyle sıralamış ki Gazi'nin sözlerini, çeşitli zamanlarda söylediklerini ve yazdıklarını tamamını okuduğun zaman ortaya tam bir ihtilalci çıkıyor. Halbuki ondan önce tamamen başka bir Mustafa Kemal Paşa.
çizilmiş oluyordu. Bunu ben sonradan şöyle ifade etmeye çalıştım. Bizim Anadolu ihtilalini ikinci plana itip kurtuluşu öne çıkarmışlardır. Yani ısrarla bizi nasıl kurtardı meselesi.